Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere Frankfurt'tan sesleniyorum ve yanımda Türkiye üretimi Ford Yeniköy fabrikasından çıkan Ford E Tourneo Custom. Ve tabii kardeşi Ford E-Transit Custom'ı da unutmayalım. İkisini de test etmeye Frankfurt'a geldik. Gerçekten gurur verici. Türk mühendislerinin elinden çıkan, Türkiye'deki fabrikada üretilen ve tabii ki Türk çalışanların ürettiği banttan inen bu önemli ticariler Avrupa'da ve Türkiye'de yollara çıkıyor. Evet, şimdi biz sevgili Ufuk Sandık'la beraber test sürüşüne çıktık ve sizlere hızlıca ilk deneyimimizi anlatmak için buraya geldik. Tercihimizi de camlı versiyon olan Tourneo'dan kullandık. yedi artı bir taşıma kapasitesi olan, panel van ise daha çok böyle yük taşıma ağırlıklı olan camsız versiyon. O da çok güzeldi. Harika bir aqua blue mavisi vardı. Açıkçası aklım kalmadı değil. Ama bu versiyon, bu elektrikli ticari e, V I P taşımacılık için, lüks, konforlu yolculuklar için çok önemli bir araç olacak. Hem elektrikli hem de diğer versiyonları var. Sürüşte onlardan ayrıca bahsedeceğim ama ben şahsen havaalanı transferlerinde bu araçlara çok fazla biniyorum bu segmentte. Burada ilk defa Frankfurt'tan otele giderken havaalanından deneyimledim. Açıkçası bayıldım. Siz de deneyimlediğinizde bence aynı fikirde olacaksınız. Ve şimdi gelelim bu güzel aracın tasarımından bahsetmeye. Bir kere farlarımız L E D. Burada Ford L E D yazısını da görüyorsunuz. Hemen öne doğru baktığımızda ızgaramız Ford logolu, dikkat çekici. Ee, bu araçta elektrikli olduğunu da vurgulayan versiyon. Çünkü başka motor seçenekleri de olacak. Ayrıca bu versiyonda ısı pompası olduğunun da altını çizelim. Çünkü biliyorsunuz ısı pompası olan araçlar menzili koruma anlamında sıcaklık farklarına göre çok daha dayanıklı oluyor. Ford'un teknolojilerinde yok yok, gerçekten şaşıracaksınız. Şöyle yana doğru geçelim ve alameti farikasına basalım. <laughs> Gördüğünüz gibi burada hem duvar tipi hem de A C şarj için alanımız var ki bu detayların hepsi sürüşte. Şimdi sizlerle tasarımı keşfediyoruz. Evet, en sevdiğim kısım bu araçlarda bir kere şu özel karartmalı camlarını gösterelim. Çok hoş ve açılabilir de. Bu güzel bir özellik. Anahtarımız.
Dilerseniz anahtardan da kapı açılıyor ama şu şekilde bir hareketle kolaylıkla aracımızı açtık. Gördüğünüz gibi altı tane koltuk var ve hepsi de karışık. Neden karışık? Çünkü bu koltuklar arkadaşlar ileri geri modüler yapıda hareket edebiliyor. Özellikle V I P taşımacılıkta karşılıklı olarak da dört koltukla da kullanabiliyorsunuz. Bunlar çıkıyor, e, bağımsız olarak istediğiniz gibi yerleştirilebiliyor. Bu arada koltuk kaliteleri de, e, malzemesinin de iyi olduğunu söylemek isterim. Şöyle aşağıya doğru baktığımızda da koltuğun ısıtması olduğunu da göstereyim. Gerçekten hani lüks derken öylesine söylemedim. Özellikleriyle zaten bizlere gösteriyor, kanıtlıyor. Evet, şöyle aracın arka kısmına geçmek istiyorum. Bu arada geçerken şurada iki tane Type-C detayını da göstermek istiyorum. Önemli. Bir de burada bir telefon koyma yeri var. Bir de yine içeceğimizi koyma yeri var. Gerçekten güzel düşünülmüş. Hatta bir tane de saklama alanı keşfettim. Şurada bir kilogram maksimum eşyalarınızı koyabileceğiniz yine alanlar hemen yanında da mevcut. Bir de şöyle diyelim ki önde iki kişi oturacak. Şurayı da gördüğünüz gibi yine içeceklerini koymak için, işte laptopunu koymak için bir alan olarak tercih edebilir. Ve yine bunun da bu şekilde ileri geri hareket ettiğini göstermek istiyorum. Şöyle ayaklarımızı da uzatıp rahat rahat isterseniz tabii ki yolculukta yapabilirsiniz. Ve tabii ki en güzel taraf ne? Bakar mısınız? Manzara mükemmel. Bir de bugün Frankfurt'ta yağmur yağdı. Arada böyle yağmurlu, arada güneşli. Harika bir atmosfer. E, açık renk olması da böyle tavan detaylarının, döşemelerin benim çok hoşuma gidiyor. Ya ben sevdim. Hem Türk üretimi olduğu için duygusalım ama aynı zamanda bu lüksü, bu konforu da sunduğu için ayrıca seviyorum. Hep böyle S U V'lerde yedi koltuk seçeneğini arıyorsunuz ya, işte bakın bu da sekiz koltuk seçeneği. Geniş bir aileyseniz, çocuklarınız varsa rahat rahat bireysel amaçlarla da bu ticariyi kullanabilirsiniz. Benden size tavsiye. Çünkü kullanımı o kadar rahat ki size sürüşte bahsedeceğim. Binek bir araçta olan tüm özellikler inanın Ford Transit ve Ford Tourneo Custom'da da var. Tabii ki biz yolcu taşıyacağımız için Tourneo Custom'ı tercih ediyoruz. Atladığım bir şey var mı diye endişe duyuyorum ama bu da arkada da küçük bir bagaj alanı da var bu arada. Küçük demek istemiyorum. Aracın hani kullanılan yerine göre birazcık küçük kalıyor. Ama tabii ki normal bir binek aracın inanın çok daha ileri boyutunda. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bizim burada eşyalarımız var. Valizler olsa valizleri de rahat rahat alır. Zaten kendi ihtiyacınıza göre bu alanları planlayabiliyorsunuz. Bir de burada bir aydınlatmasının olduğunu da göstermek istiyorum. Her detayı düşünmüşler. Bakar mısınız? Yani gece açtığınızda aracın bagajını rahatlıkla görün. Sizi de aydınlatsın diye. Elektrikli olduğunu da yine burada detay olarak logosuyla Tasarımcılar her bir detayını aracın düşünmüşler. Şurada yine havalandırma detayımızı da bahsedeyim. Aracımız şu an çalışmıyor, o yüzden renklendiremiyoruz ama klimalar hem de yönlerini ayarlayabileceğiniz şekilde dijital olarak bizlere sunulmuş. Evet arkadaşlar, arka kısımla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi burayı kapatalım ve biraz da ön kısmı sizlerle birlikte keşfedelim. Evet, şimdi de güneş açtı. Gerçekten sıcak oldu. Artık birlikte bir ön kısmı da sizlerle keşfedelim aracımızı çalıştırıp. Tabii ki ses yok çünkü o bir elektrikli. Arkadaşlar, bu araçta istediğiniz kadar yayılabilirsiniz. Bu arada ön koltukların elektrikli olduğunu da söylemek istiyorum ve ısıtmalı da. Klimamız dijital. İstediğiniz gibi buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Multimedya ekranının büyüklüğünü söylememe gerek yok herhalde. on üç inç büyüklüğünde ve içinde farklı farklı bir sürü özellik var. İşte application'lardan aracın şarj durumuna, navigasyonunuza, drive modlarından driver assistance yardımcılarına kadar, işte şarj ayarlarına kadar çok fazla özellik var ve hepsi de birbirinden bence efektif. Yine diğer bir dikkat çeken nokta da bence direksiyonu. Direksiyonu bir binek, binek araçtan farksız. Hem multimedyayı hem de bu driver asistanlarını buradan çok rahat bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Direksiyonun hemen altına da şu gördüğünüz, e, vites seçiciyi eklemişler. Zaten günümüzde birçok binek araçta artık ya, e, burada yer alıyor. Çünkü ne orta konsola ne de bu gördüğünüz alana tasarımcılar yerleştirmek istemiyor. Böylelikle yeni saklama alanları kazanmış oluyorlar. E, multimedya ekranı demişken hazır vites de elimdeyken şu geri görüş kamerasını da sizlere göstereyim. Bu gerçekten çok güzel. Geri görüş kameramız gördüğünüz gibi zaten sensörler şu an hareket halinde arkaya yakınım diye ama hem kuş bakışı hem de geri görüşü bize sunuyor. Bu aracı şehir içinde pratik bir şekilde park etme imkanı sağlıyor. Park frenimiz burada. Start stop yine düğmemiz bu şekilde. Tasarımcılar farklı alanlara konumlandırmışlar. Şu alanı istersek bu şekilde daha düzenli bir şekilde kullanabiliyoruz. Ee, aynı zamanda bardak seçicilerimiz var. Genel olarak aracın içi çok mu çok rahat, pratik, kullanışlı. Şurada yine bir on iki volt güç alanı. Burada da e, bir Type-C, bir de U S B alanımız var. Saklama alanları konusunda çok bonkör. Hem kapı içlerinde hem torpidonun üzerinde yine şu Üst konsolda geniş bir saklama alanımız var. Hemen içinde de iki Type-C yine burada da bulunuyor. Aslında yani o kadar güzel düşünmüşler ki bu teknolojik aracın içinde rahatlıkla teknolojiyi kullanalım istemiş tasarımcılar. Hatta bu elektrikli koltuğun üzerinde de hemen şurada yanda bir tane yine iki yüz otuz voltluk bir priz var ki gerekirse ben buradan laptopumu da çalıştırabileyim. Sonuçta bu bir business araç. İster arkadaki yolcu kullansın, ister ben kullanayım, işlerimi halledeyim. Saklama alanı demişken hemen şurada da yine bir boş alan var. Bu ortayı da yine dilerseniz bir takım eşyalarınızı koyup kullanabilirsiniz. Zaten aksesuarlarla da belki geliştiriliyordur şu an sizlere hani gösteremediğimiz. Yani gerçekten aracın içi çok ferah, çok kullanışlı ve çok teknolojik diyorum. Lafı da daha fazla uzatmadan artık sevgili Ufuk Sandık'la sürüşe geçelim. Size bu güzel hem Tourneo Custom hem de panel van versiyon Transit Custom'ın birazcık da böyle sürüş özelliklerinden, motor seçeneklerinden bahsedelim. E hadi o zaman yola çıkıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ford e-Tourneo Custom'la sürüş kısmına da geçtik. Sevgili Ufuk Sandık yine bir elektrikli araçta bana eşlik ediyor.
Alo.
Vallahi alıştık değil mi?
Evet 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 alıştık. Güzel de video oluyor. İçerik de güzel oluyor. E, olumlu da tepkiler alıyoruz. Şu anda da söylediğin gibi Frankfurt'tayız ve Türk tasarımcıların, mühendislerin geliştirdiği, Türk işçilerinin ürettiği bir otomobili Frankfurt'ta kullanıyoruz.
Ve, ve elektrikli bir otomobili kullanıyoruz. Ben ticari araçları bir ayrı seviyorum. Çünkü onları kurcalamak, öğrenmek benim için de bir keşif oluyor.
Evet.
Bineklere binmeye alışkınız ama ticariler de çok keyifli. Üstelik de yüksekte sürüş keyfi.
Çok değil mi? Enteresan yani bir D segmenti bir S U V'un neredeyse yüksekliğindeki e, oturma pozisyonundayız şu anda arkadaşlar.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, biz şimdi söylediğim gibi e-Tourneo Custom'ın içerisindeyiz. Aslında burada iki çeşit e, versiyonunu gördük. Az önce panel van'ı da bize anlattılar. Hatta otelden workshop yapılan yere gidene kadar biz panel van'ı da kullandık. Onun da donanımı ve özellikleri apayrıydı. Ama tabii ki size bu arkadan görüyorsunuzdur şöyle sekiz koltuklu versiyonu olan daha çok V I P araç yolcu taşıma alanında kullanılan bu versiyonu anlatmak istedim. Cam tavanıyla gerçekten harika gözüküyor.
Evet, cam tavan, inanılmaz bir cam tavan var arkadaşlar.
Hakikaten otomobilin havasını tamamıyla değiştiriyor. Yani bu bir S U V araç gibi geldi bana.
Çok. Kullanımı da rahat.
Ha, değil mi? Evet, kullanım evet çok oldu. Yani rahatlığın dışında bu bir binek otomobili aratmıyor. Özellikle yani şu donanımlara baktığınızda multimedya ekranı on üç inç, yaklaşık galiba bu gösterge ekranında on inç.
on üç inç.
Ee, böyle bir bütünleşik olarak tasarlanmış. Güzel e, bence.
Koltuklarımız bile elektrikli arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Isıtmalı. Ondan sonra bu ekranlar, grafikler hem işlevsel hem de kaliteli. Yani şeylerin renklerini ve yerleşimlerini beğendim. Daha çok yeni tan- tanışıyoruz ama hemen böyle bir adapte olabiliyorsun.
Evet, evet, evet.
Yine aynalarımız ona keza, e, ısıtmalı. Her türlü son teknolojileri kullanmışlar. Hatta biraz önce senin videonda bahsettik, kör nokta uyarı sistemimiz de var. E, ve güvenlik donanımı olarak kapılar açılırken sadece sürücü tarafından değil, yolcu tarafından da kapıyı açtığımızda eğer bir hareketli motor, sürücü, bisikletli geçiyorsa yaya uyarıyor, değil mi?
Yaya. Tabii tabii bu çok önemli çünkü düşünün bu araçları kullanacak olan insanlar esnaf, kurye, marangoz, işte tesisatçı ve dolayısıyla devamlı bir e, hareket halinde, işini de hızlı yapmak zorunda.
Hareket halinde.
Yani en büyük tehlikelerden bir tanesi o, işte kapıyı açıp birisine zarar vermek. Bunu da ortadan kaldırıyor. Bu binek otomobillerde çok yaygın. Ticari araçlarda da bildiğim kadarıyla ilk kez kullananlardan bir tanesi Ford.
Vallahi motor özelliklerine geçmeden aracın binek özelliklerinden bahsetmeye başladım. Binek gibi özelliklerinden. Hatta şeyi de söylemek istiyorum. Bence, e, Bang Olufsen müzik sistemi. Onu bile düşünmüşler tabii. V I P, V I P olunca müşteriler falan. Herkes keyif alsın.
Evet, yani hani e, premium e, diye tanımlayabileceğimiz müzik sistemleri de ticari araçlarda görmek <laughs> enteresan. Çünkü ticari araçlar şöyle bakılıyor arkadaşlar. Yani düşük maliyetle alacaksınız e, ve kullanım maliyeti düşük olacak ki siz de işinizden para kazanacaksınız.
Evet. Para kazanın.
E, işte söylendiğine göre, yapılan hesaplamalara göre elektrikli ticari yani Transit Custom ve Tourneo Custom'da servis maliyeti yüzde kırk daha düşük.
Düşüyor.
Yani evet biliyorsunuz binek otomobillerde yağ değişmiyor, işte balatalar bakılıyor falan. Yani hani değişen parça sayısı çok az olduğu için binek otomobilde ticari elektriklilerde daha az.
Evet, evet. Parçalar daha fazla.
Dolayısıyla da e, böyle bir avantaj söz konusu.
Avantajı var.
Hatta Ford Otosan yöneticileri biraz önce konuştuk ya Ayça, yani şey söylediler. E, tabii bu araç birazcık daha pahalı olacak dizel versiyonundan Türkiye'de satılan. Elektriklinin şeyi içten yanmalı motorlu versiyonunu amorti etme süresinin üç buçuk yıl olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani hem kullanım maliyeti hem servis maliyeti, bütün hepsini topladığımızda dengeliyor.
Hem de dengeliyor.
Bu da önemli ayrıntılardan bir tanesi.
Bu arada mevsimleri yaşıyoruz arkadaşlar. Şu an <laughs> yağmura girdik. Ee, biraz zorlanıyoruz çekim yapmada ama kusurumuza bakmayın artık bazen e, biz de karşılaştığımız ana uyum sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Biraz, biraz dediğin gibi zorluk yaşıyoruz çekim için ama
Ama bak seni arkaya alsam çok keyifle cam tavandan yağmuru izleyebilirsin. Yeşilde inanılmaz keyifli değil mi?
evet evet çok güzel bir ortamda gidiyoruz arkadaşlar. Her yer yemyeşil, ormanlık alan.
Bir motor seçeneklerini ve motor bilgisini de vermek isterim. Bu kullandığımız versiyonda, yani E-Tourneo Custom'da yüz altmış kilowattlık bir elektrikli motor var. altmış dört kilowatt kapasiteli değil mi?
Batarya var.
Panel van versiyonu da
Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane motor seçeneği var.
evet
Kullandığımızda yüz altmış kilowattlık ama panel van'da yani Transit Custom'da hem yüz kilowattlık hem de şu anda kullandığımız motoru alabilme şansınız var.
yüz altmışı.
Her iki motor da dört yüz yirmi beş Newton metre tork sunuyor.
O, Aynı zamanda da bu elektrikli motor seçenekleri dışında bir plug-in hibrit, bir de dizel seçeneği yine olacak. Siz hani onu ihtiyacınıza göre tercih edebilirsiniz.
Evet.
Ama önce elektrikli olan versiyonlar satışa sunulacak. O da Ağustos sonu.
Sonu Eylül gibi planlanıyor. Hemen ardından da yıl sonuna doğru da biraz önce söylediğin benzinli bir motorda plug-in hibrit yani şarjlı fişli seçenek de sunulacak.
Dolayısıyla herkes ihtiyacına göre tercih edebilecek. Ama şimdi kullandığımız bu aracın da menzili iki yüz doksan kilometre, onu söyleyebilirim. Aynı zamanda panel vanın da üç yüz yirmi beş kilometre.
yirmi beş kilometre. üç yüz yirmi beş kilometre.
W L T P değerlerine göre menzil veriyor. Şarj durumundan bahsedecek olursak, duvar tipi ve hızlı şarj olarak tercih edebiliyorsunuz. Duvar tipinde sekiz saatten az on bir kilowatt altyapısıyla değil mi?
Evet, evet, yüzde yüz doluluk oranına sekiz saatten az zamanda ulaşabiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Yani hani akşamleyin işim bitti, geldin evine şarj et, ertesi gün dolu bir bataryayla e, tekrar işine git.
Muazzam. Ve diğer bir hızlı şarj seçeneği ise yüzde on beşten yüzde seksene
Evet, kırk bir dakika gibi bir sürede ama unut.
yüz yirmi beş kilowatt kapasiteyle.
Evet, evet. Şimdi arkadaşlar yani sportif e, elektrikli binek otomobillerde hızlı şarj çok önemli.
Çok.
Ticaride de yüzde yirmi beşi koyunca böyle kırk bir dakika gibi e, güzel bir süre içinde aracı test edebiliyorsunuz. Başka bir seçenek daha var. İşte beş dakikada bir benzin istasyonundan e, kahveni aldın ya da işini gördün, tuvalet ihtiyacını gördün.
Hı hı.
E, o beş dakikalık şarjda otuz sekiz kilometrelik sana menzil kazandırıyor. E, yani otuz sekiz kilometre gayet şey, yani düşün, ben İstanbul'da e, elli kilometre günde yol yapıyorum.
E, önemli değerler. Evet.
Ortalama kırk elli altmış. Yani otuz sekiz e, kilometrelik bir menzil kazanma çok ciddi. <laughs> Onu da bu şekilde değerlendirmek lazım arkadaşlar.
Kesinlikle. Aslında arkadaşlar az önce sevgili Ufuk Sandık'ın da söylediği gibi hani ticari araç maliyetlerinden bahsettik, düşürmek gerektiğini, bu doğru bir planlama gerektiriyor. Siz e, ticari bir araç satın aldığınızda aldığınız markanın servis ağını, ülkenizdeki gücünü, maliyetlerini, yedek parça tabii ki maliyetlerini, anında size hizmet sunması gibi birçok kriteri de ikinci el değerini değerlendirmeniz gerekiyor. Buna göre aslında araç alıyorsunuz filonuza. Ford'un da Ford Pro diye son zamanda ticari tarafta geliştirdiği özel bir altyapısı var. İşletmeler özellikle Avrupa'da, Türkiye'de de başlandı. Sahip oldukları araçlarını en etkin ve verimli şekilde kullanmaya başladı. Bu işte lastik durumundan aslında kırılan camına, işte değişmesi gereken bir parçaya ya da en uygun maliyetle en efektif şekilde bataryasını nasıl şarj edeceğine kadar değişiyor. Ama dediğim gibi kullanım yerlerine ve ülkelere göre değişiklik gösteriyor. Hatta şimdi sevgili Ufuk Sandık da bize destek olur. Bize verdikleri bir telefon vardı test sürüşüne çıktığımızda. Filonuza ait bütün e, araçları, onların batarya durumunu, menzilini ya da herhangi bir problem olup olmadığını kullanıcıları da tabii girerse buradan kontrol edebiliyor ve bir filo yönetimi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet, şu anda bizle birlikte yirmi tane araç var.
Evet.
Başka Türkler dışında da başka ülkelerden e, gazetecileri var.
Test sürüşündeler.
Onların şu anda e, batarya doluluk oranlarını ve kaç kilometre menzil kaldığını buradan görebiliyoruz.
Bunlar çok önemli bir işletme için.
Dolayısıyla güzel bir hizmet arkadaşlar bu da.
Bir de şeyden bahsetmedik sanırım. Çekme kapasitesiyle yükleme kapasitesini. O kadar çok bilgi var ki.
E, evet arkadaşlar, tabii ki ticari araçlarda da taşıma kapasitesi çok önemli.
<laughs>
Transit Custom'daki taşıma kapasitesi bin on bir kilogram.
Evet.
Bir de çekme kapasitesi var. O da iki bin üç yüz kilogramı bulabiliyor. Bunlar sınıfının iyi değerlerinden birisi.
Bu arada workshopları ilgili yöneticileri anlatırken bize farklı farklı panel vanları gösterdiler. Hepsinin uygun işletmeye özel çözümleri vardı. Ne bileyim işte alttaki zeminin yapısından işte kaymaması, düşmemesi gereken, sabitlenmesi gereken malzemelere ya da ekstra ışıklandırması ya da aracın üstüne tavan barı deriz ama bineklerde.
Onun gibi sabitleyebilir, evet, tavan rayları var ve yüklerinizi orada sabitleyebiliyorsunuz.
Tavan rayları var.
Ekstra yük taşıyabiliyorsunuz ama bizim çok güzel gördüğünüz gibi cam tavanımız var. Dolayısıyla işletme ihtiyaçlarına göre birçok farklı çözümler de sunuyorlar. Ayrıca donanım farkları da çok değişik. Mesela Panel Van'da tabii ki iki artı bir koltuk vardı önde ve arkası tamamen kapalıydı.
Evet.
Aynı zamanda yine Panel Van versiyonlarının direksiyonları da çok özel çözümler sunuyor. Çünkü onu kullanan sürücüler genelde araçta yaşıyor. Hızlıca işlerini halletmeleri gerekiyor.
Evet, doğru.
Bu direksiyonu böyle bu şekilde hani biraz daha yatay forma getirerek hem bilgisayarınız için koyabileceğiniz ergonomik bir forma kavuşuyor.
Küçük bir masa gibi oluyor değil mi?
Ya da karnınız acıkmışsa, hızlıca yemek yemeniz gerekiyorsa da aynen e, sevgili Ufuk Sandık'ın söylediği gibi küçük bir masa haline de geliyor ve hızlıca yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Bir de burada iki koltuk olduğu için o versiyonlarda orta koltukta yine farklı şekilde yatıyor, açılıyor, e, daha kolay böyle e, işlevsel formlara giriyor.
Bir de bunun yanı sıra da bunu da söylemeyi unuttuk. Mesela drive sürüş modları var. Yani binek otomobillerdeki sürüş modlarının bir benzerini burada görebiliyorsunuz.
Evet, evet.
İşte bu slippery, yani ıslak zemin, ondan sonra sport, e, eco ve normal olarak ayarlama şansınız oluyor.
Bir de ben bu araçlarda gamification'ı çok seviyorum. Elektrikli araçlarda oyunlaştırma. Frene bastığımda bana her seferinde işte şu kadar enerjiyi geri dönüştürdünüz diye ekranda güzel bir yeşil ekran şey çıkıyor. Az önce yüzde doksan bir bir geri dönüşüm sağladınız dedi.
Evet.
Bu da sizin kullanım özelliklerinize göre değişiyor. Dönmem gerekiyormuş.
Dönmen gerekiyordu.
Ama kırmızıya yakalandım.
<laughs>
Ama şimdi bu kamera beni görecek değil mi? Biraz yaklaşayım. Arkadaşlar burası çok enteresan. Bak yüzde doksan brake coach enerji return dedi.
Çok güzel.
Şurada bir kamera var. İki ışığın arasında. O sizi görürse ancak şuraya dönüşü bize veriyor.
Arkadaşlar biraz sonra evet şu anda verdi.
Verdi. Hadi dön artık. Şanslıyım.
Biraz önce benim kullandığım süre içinde böyle bir yere geldik. Ben daha önceden başıma gelmişti. Kamera e, sizi yaklaştığını görüyor. Ona göre düzenliyor, ışık yönetmeliğini e, yönetiyor ışığı. E, şöyle bir şey oldu. Geride kalmışım. Birisi geldi, uyardı. Birazcık daha otomobil al. Bir böyle otuz santim, kırk santim ileri gidince bir anda olay değişti. Kamera.
Bize öyle dedi ama kendisi de ileriden U dönüş yaptı.
Aa, evet, o, o kesin bir Türktü. <laughs> Büyük ihtimalle o dönüşü yaptı.
<laughs>
Beklememek için ışıkta o kadar süre.
Biz de gittiğimiz her ülkenin farklı kurallarına adapte olmaya çalışıyoruz. Gerçekten değişkenlik gösteriyor.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu aracın Türkiye'de üretilmesi, Türk mühendislerinin imzasını taşıması hem tasarımda hem Ar-Ge'de ve tabii ki bir de Türk çalışanları tarafından da banttan indirilmesi gerçekten gurur verici. Ama bunları söylemişken tasarımla güvenliğin buluştuğu bir detay var. Sevgili Ufuk Sandık anlatsın.
Türk tasarımcıları ve mühendisleri burada çok akıllı bir çözüm gerçekleştirmişler. Genelde ön yolcunun hava yastığı burada olur arkadaşlar, biliyorsunuz ön tarafta olur. Bunu buradan alıp şuraya yukarı koymuşlar.
Böylece çok önemli bir şey kazanç elde etmişler. O da burada bir, bir torpido gözü ama derinlemesine buraya bir on üç inç bir şey girer.
Kocaman. Çok. Muazzam. Girer.
E, bilgisayar girer.
Bilgisayar. Çok güzel. Zaten şu detayları bile düşünmeleri hoşuma gitti. Şurası derli toplu dursun diye kapak bile düşünmüşler.
Evet, iki tane burada bardaklık var. Kapı içlerinde oldukça geniş bardaklık değil, artık buna ben şişe desem daha doğru olur.
Şişe.
Kocaman bir şişelikler var.
Hatta sözünü kestim. Az önce gösterdiğin yerin içinde iki tane Type-C şarj alanı vardı.
Evet arkadaşlar, şurada hemen görüyorsunuz.
Bakın hemen şurada. Evet. O da güzel.
Çünkü şeye bağlanacak yani burada. Elektriğe bağlayacaksınız.
Madem şarj alanı dedik, hemen burada yine bir tane Type-C, bir tane U S B.
Hemen altta da kablosuz şarj ünitesini görüyoruz.
Yine on iki volt.
Evet, ortası boş. Bu size şöyle de bir avantaj sağlıyor. Arka koltuklara dışarı çıkmadan hemen pat diye geçme şansınız var. Burada bir tane priz var.
Priz.
Bu prizin nedeni de arkadaşlar işte biraz önce söyledik ya, bilgisayarınızda çalışıyorsunuz ama bilgisayarınızın şeye ihtiyacı var, elektriğe ihtiyacı var. Bunu da buradan karşılayabiliyorsunuz.
Yok yok, yani çok şey anlatılabilir zaten arkadaşlar. Gerçekten, e, çok güzel, incelikle düşünülmüş, çok iddialı bir model bence. Türkiye'de de gayet sevilecek.
Bence Türkiye'de sevilecek. Yani çevreci özelliklerini hep pas geçtik ama çevreci özellikleri de var. İşte önemli olan fiyatı ne olacak?
Ne olacak?
Bu konuda henüz bir şey söyleyemiyoruz. Göreceğiz biz de Ağustos sonunda geldiğinde. O zaman daha da detaylı bir test sürüşü gerçekleştiririz. Ama işte bak elektrikli, aa, ele-, koltuklar ısıtmalı arkadaşlar bir de.
Elektrikli koltuklarım ısıtmalı.
Bak bunu unuttuk.
Frankfurt soğudu sanki, açsak mı?
<laughs> O kadar değil.
<laughs> Çok rahat. Deri bu arada koltuklar ve rahat yani. Sizi kavruyor. Sanki dediğim gibi hep böyle bir rahatsız ve ucuz işçilikten bahsederiz ya ticarette. Bu böyle bir araç kesinlikle değil.
Tabii bundan on beş yıl öncekinin ya da on yıl önce de yine benzerdi. Ticari araçları çok daha farklıydı. Farklılığı yani kullanımı, konforu yoktu, güvenlik donanımları düşüktü.
Kullanımı çok rahat.
Şimdi yani hani bunda öyle bir güvenlik donanımları var ki şerit takip sistemi, levha okuma, işte, e,
Muazzam. Levha okuma, adaptif cruise kontrol, kör nokta uyarı, yorgunluk uyarı sistemi.
kör nokta uyarı sistemi. Yani
Arkadaşlar yok yok yani.
evet.
Bir de direksiyon hissiyatını da sevdim. Yani hem malzeme kalitesi olarak hem de kullanım şeyi olarak geri görüş kamerası ona keza, hem de kuş bakışı da tepeden aracı gösteriyor ve yanında da uyarı şeritleri de var. Hani hangi yönde olduğunuzu gösteriyor. Az önce sevgili Ufuk Sandık'la bir böyle U dönüşü yaptık, bir manevra yaptık. Araç çok kabiliyetli.
Evet, evet, yarıçapı da çok, dönüş yarıçapı enteresan.
Şehir içinde kullanıma olanak sağlıyor.
Yani büyük bir otomobilde, geniş gövdeli bir otomobilde, araçta daha doğrusu dönüş yarıçapının şey olması güzel.
Güzel. Yani özetle aslında söyleyeceklerimiz bunlar. Ford Hem Transit'i hem Tourneo Custom'ı, elektriklileri kullanmaktan büyük keyif aldık.
Evet, gerçekten öyle. Türkiye'de geldiğinde bakalım neler olacak, satış şansı ne olur, elektrikle ticari devrimi Ford Otosan mı yapar göreceğiz.
Aynen, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada videomuz hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sevgili Ufuk Sandık'ın kanalı Elektrikli Oto Haber'i takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Elektrikli araçlar konusunda derya deniz. Aynı zamanda sorularınız varsa, bizim atladığımız konular varsa, yani kusura bakmayın, elimizden geldiğince videoda bir saat, bir buçuk saat olunca izlenmiyor zaten. Yorumlara bırakın, biz cevaplamaya çalışalım. Bir de bu videoyu paylaşırsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Frankfurt'tan selamlar, sevgiler diyorum. Bir de tabii Ufuk Sandık'a teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.